Arkadaşlar annem yanlışlıkla videoyu kapattı. Sonra ben yanlışlıkla videoyu kapattım. Bu üçüncü video slime için. Umarım turuncu slime'da da böyle dördüncü, beşinci videoları yapmam. Oo, bu gerçekten tuttu. Tuttu galiba. Bir bakmak istiyorum elimle. Elimi yine ben yıkarım. Şöyle bir göstereyim. Çok güzel oldu. İstiyorum. Elleyim mi anne?
Hı hı.
Bakıyorum. Of of, çok güzel olmuş çok. Anne bu tutmuş. Olmuş bu. Olmuş. Bak be.
Hmm.
Anne Zehra geğiriyor. Yemek yedikten sonra çocuğa bir şey oluyor.
Anne.
Bir şey yiyince geğirmesi geliyor çocuğun.
Hı.
<laughs>
Anne. Anne.
Efendim.
Böyle.
Ben
Ama ele yapışıyormuş. Şu elime bir bakar mısınız? Akıyordu. Şimdi ben bir videoyu durdurayım. Bu sefer durduracağım. Elimi yıkayıp hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi ben adı neydi? Slime'ı iyice tam kıvamına getirdim. Ama hala böyle alınca direkt alınca biraz bekliyor, akıyor. Ben de bir kaba koydum. Biraz şöyle çalkaladım. Sonra kendi haline bıraktım. Şimdi de arkadaşlar turuncu slime'ı yapacağız belki. Belki yapmayız yani. <laughs> Ben bu odayı bir toplayayım. Biraz daha şu slime yeri hariç her yeri topluyorum. Sihir yapacağım, hemen toplansın. Hokus pokus. Abrakadabra. Burası hemen toplansın. Arkadaşlar ben turuncu slime yapamayacağım. Çünkü biz parka gidecekmişiz. O yüzden arkadaşlar turuncu slime'ı başka bir gün yapacağım ve o gün de video çekebilirsem çekeceğim veya video çekmeden öyle yapacağım. Sonra sizlere de gösteririm başka videomda. Şimdilik hoşçakalın.